Bitcoin Pay kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün e, kripto para birimlerinde gerçekten iyi yükselişler gördüğümüz bir gündü. Bu X R P'nin davayı kazanacağının bir işareti e, ve X R P'nin de yükselişini görüyorsunuz. Şimdi çok fazla e, yani benim sepetimle ilgili çok fazla eleştiri aldım. E, bu eleştirileri kabul ediyorum. Eleştirileri kabul ediyorum. Niye kabul ediyorum? Çünkü e, insanlara biz şunu anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bakın, aynı yumurtalar bir sepete koyulmaz. İkinci bir sepet yapılması gerekir. Yani bir sepete koyulmaz çünkü o sepet patlarsa yumurtalar çöker. Bu, biz burada neye yatırım yaptık? Biz burada geleceğe yatırım yaptık. Biz burada bilgiye yatırım yaptık. Biz burada en iyi olduğumuz işi yapmaya devam ediyoruz ve en güzel paraları kazanmaya da devam ediyoruz. Şimdi bazıları diyebilir işte onlar yüz x kazandı, elli x kazandı, onlar işte beş yüz x kazandı diyebilir. Kazanç spotta kaldığınız sürece ve doğru yatırımlar yaptığınız sürece en büyük kazanç her zaman bizde olacaktır. Bunu da söyleyeyim ben size. Bugün yüz bin dolarlık bir yatırım hacminiz varsa bunu düşürelim abi. on bin dolarlık bir yatırım hacminiz varsa on bin dolarlık bir yatırım hacminiz varsa ben her zaman şunu söyledim. Bunun on bin doların sekiz bin doları Launch'ta. Yani bizim, benim yaptığım kendi yatırımlar. sekiz bin doları Launch'ta. Bunun bir nokta dokuz doları, bin dokuz yüz doları Stellar'da. Bunu her seferinde söylüyorum. Bakın Stellar'da. Burada Stellar'ı aldığımız fiyatı da herkes biliyor arkadaşlar. sıfır sıfır dokuzdan aldık biz bunu. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört deseniz beş buçuk x. beş buçuk x. Ee, iki bin dolar deseniz beş buçuk x'ten on bin dolar yapar. Yani yatırdığınız paranın şu an bu aşamada yatırdığınız paranın yaklaşık, yani on bin dolar yatırdıysanız şu an Launch'la X L M'den yirmi bin dolardasınız. Bu X L M'ye az para yatırdığınız anlamına gelmiyor. Yani, e, şunu düşünebilirsiniz. Ya ben Launch'u çok para yatırdım da X L M'ye az para. Hayır. Launch'un zamanı geldiğinde göreceksiniz. Anlattığımız şeylerin doğru çıktığını da göreceksiniz. Ayrıca, ayrıca bugün, e, bizim aslında bazen denediğimiz I C O'lar falan vardı. Bu denediğimiz, bu dedi, bu denediğimiz referral coin'i bugün kendini göstermeye başladı ki Görüyorsunuz on birli seviyelerden yerini aldı. Şimdi e, çok fazla insanlar inanamıyor. Niye? Çünkü yani iki aylık bir coin, iki aylık bir coin için ben yatırım yapmam, beklerim diyenler var. Bir de birinci, birinci günden ikinci günden alanlar var. Birinci günden ikinci günden alanlar için kar marjı yüz dolara iki bin beş yüz dolar şu anda. yirmi beş kat yaptı. Biz ikinci günden alanlarız. Yani yirmi beş kat da buradan aldı. Ha şu var. Biz böyle coinlere, yani yeni başlayan coinlere rug pull olma ihtimali olduğu için şöyle yatırım yapıyoruz. yüz dolar yapıyoruz. Ama ben buna daha fazla, bir, biraz daha fazla yüklü yatırım yaptım. yirmi beş x arkadaşlar. Bunun değeri şu anda yirmi beş x. İlk günden, ikinci günden ben bunun videosunu yaptım. Bugün iki ay geçti, yirmi beş katı. bin dolar attıysam yirmi beş bin dolar. Bu benim aldığım risklerin karşılığı. Kazanamadık mı? Kazanamadığımız da oldu. yüz dolar mı attık? Gitti. yüz dolar attık, elli dolar çektik. kırk x yaptığımız oldu. Bakın ben şunu söyledim. Ben başta da söyledim bunu. Referral hakkında daha önce bunu defalarca dile getirdim. Arkadaşlar bu coin'in bu coin'in yöneticisi bir işlemci ve ben bir işlemcinin insanların üstüne mal yakacak, mal yıkacak bir kafası olduğuna inanmıyorum. Arkasında bir insan varsa bunun, evet mal yıkar. Ama ben bunun arkasında sadece bilgisayar olduğunu biliyorum. Bilgisayara girilen kodlarda sadece yükselebildiğin kadar yüksel, Bitcoin'in yerine kendini yazdır diye yapay zekaya bir emirle oluşturulmuş bir kripto para birimi. Bugün yine söylüyorum, dün yine söyledim, bugün yine söylüyorum. Bakın arkadaşlar, bu kripto para biriminin yükseliş değerleri çok yüksek olacak. Bugün yirmi beş x'te, yarın iki bin beş yüz x'te olacak. Yani benim anlatmaya çalıştığım şeyi umarım anlamışsınızdır. Yükseliyor, düşüyor. Satanlar da sizsiniz, alanlar da sizsiniz. Hepsi sizsiniz. Bu sadece reklam yollarını arıyor. Nasıl gelişebilirim diye arıyor. Referral olarak insanları nasıl içerisine çekebilirim diye arıyor ve sürekli yükseliyor. Bu aynı zamanda Bitcoin'i taklit ediyor arkadaşlar. Bakın bu yirmi beş x. Şimdi şu var. Şimdi insanlar şundan dolayı başarılı görebilirler. Stellar'dan ben işte beş buçuk kat yaptım. Çok başarılı. Abicim yani Stellar'dan beş buçuk kat yaptın ama yani, e, çok başarılı olmuş da olabilirsin. Ama kripto paralarda mucize, mucize en başa gelecek coin'i en yakın zamanda bulabilmendir. Mucize budur.
Burada anlatmaya çalıştığım bir sürü, bir sürü şey var. Tam geriye mi gittik? Gittik. Para mı kaybettik? Kaybettik. Ama günün sonunda sepetine baktığında kaç kat kar yaptığını görebilirsin. Ha benim karım mı ne? Onu da söyleyeyim ben size. Ee, benim referral coin'den şu an yirmi beş x zaten karım var. yirmi beş x, beş x, beş buçuk x de bundan var. Referral coin'e bak, buraya, buraya bin dokuz yüz dolar yatırdıysan, ki benimkini biraz e, fazla, yani yatırım olarak biraz fazla giriyorum. Onunla çarpabilirsiniz. Bundan kazandığımız para beş buçuk x, bundan kazandığımız para yirmi beş x. Bunun riski daha fazlaydı. Evet, bundan daha fazlaydı riski. Ona göre de atacağım para düşüyor. Ama bir şekilde e, biz bu projeyi bir buçuk sene takip ettik. Takip ettikten sonra da bakın ikinci gün hiçbir şeyi kendimize saklamayarak biz ikinci gün üzerimize düşen görevi yaptık. Tamam, yani ben söyledim abi. Ben söyledim. Yani bu iki bin beş yüz x'e de gidecek. Ben bunu söyledim abi. Tamam, yani benden çıkar. Söylediğim zaman benden çıkar. O sizin yatırım yapmanız, yapamamanız, zincirden almanız, alamamanız. Ee, onun da şeyini söyledim ben. Yani bu coin zincirden nasıl alınır diye video yaptım defalarca. Ha, bakabilirsiniz yani. Daha öncesinden bakın. Bunun iki video öncesine bakın. Fiyatı dört sıfır yedideydi. dört sıfır yedilerde fiyatı vardı bakın. Oynaklık fazla. Çünkü bunun işte şu an market değerinde on bir nokta sıfır dört. Ben bunu on bir, on bir sıfır sekizde şu anda bunun ben değerinin yirmi kat, elli kat yükseleceğini düşünüyorum. Ben ortaya da bir iddia koydum. Burada e, az buçuk tanıyanlar bilir. Ben muhtemelen yüz milyon doların üstünü üç ay içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Ona göre de kendime göre de bir iddia ortaya koydum. Bunu hep beraber göreceğiz. Nerelere gideceğini göreceğiz. Ama e, bakıyoruz yani ne, ne, nereden para kazanabiliriz ona bakıyoruz. Ha, eleştiriler var. Doğru. Eleştirilerin hepsi doğru. Niye? Ee, bir site eksiye gitti mesela. yüzde altmış, yüzde yetmiş eksideyim ben. Ekside olanlar vardır. Ama bir site bir I C O projesiydi. I C O projesine girip de dünyanın parasını yatırmam. Yani I C O projesine ne yatırırsın? yüz dolar yatırırsın. Hadi çıktı bin dolar yatırırsın. Niye? Başlangıç projesi olarak. Olabilir. Yani o yüzden sepet yapıyorsunuz zaten. Kaybedeni dengelemek için. Ama kazancın her zaman daha fazla oluyor. Yani burada bizim sepetlerde, bizim e, harcadığımız, emek harcadığımız zamandaki sepetlerde gerçekten e, güzel para yaptık. Sepetlerde derken bir tane sepet var bizde. Launch var, X L M var. Bisity vardı. Bisity var. Yani ben hala satmadım. Satanlar büyük ihtimal satanlar çoktur. E, ondan sonra İşte referral var. Referral var. Ee, ondan sonra saymadığım ne var? Yapay zekada e, referral ekledik. X L M'ye ekledik. Ha, X R P eklemek isteyenler var. Ben X L M, yani X L M abi daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. Hala aynı. Ee, şöyle X R P sıfır beşten otuz beşe çıktıysa yedi kat yaptı. Bu da beş buçuk kat yaptı. Ama ben Stellar'ın daha yükseleceğini düşünüyorum. Daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü market değerinden kaynaklı bu. Bugün o zaman söylediğimde market değeri üç milyar dolardı. Şu an on beş milyar dolar işte. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani burada e, şöyle şöyle biz kazandığınıza da kay-, karışmıyoruz. Kaybettiğinize de karışmıyoruz. Biz burada sadece kendi fikrimizi söylüyoruz. Şöyle e, bu fikirleri almanız da önemli. Niye? Onu da söyleyeyim. Çünkü biz daha önce kaybeden kesimiz aslında. Yani yazılımcı da olsa ne olsa daha önce kaybeden adam bir sonraki boğaya daha akıllı bir şekilde giriyor. Daha mantıklı şekilde giriyor. Ha, gördüğünüz zaman bende batmış bitmiş projeler çok. Mesela Stellar'ın üç yıldır yürümediğini biliyorsunuz herhalde. X R P'nin yedi yıldır yürümediğini biliyorsunuz. Biz Stellar'a yatırım yaparken bu, bu da riskli bir projeydi. Lunge'un daha önce battığını biliyorsunuz. Ee, B C T'nin mesela başlangıçtaki proje olduğunu biliyorsunuz. Epey riskli projeler ama bizim ben aslında an-, anlıyorum. Niye anlıyorum? Paran yoksa, para kazanmak istiyorsan risk almak zorundasın ha. Bu kadar basit. Yani yüz doların iki bin beş yüz dolar olmuş. Bugün yani hayırlı olsun. yüz dolar iki bin beş yüz dolar olan kişilere de hayırlı olsun. Referalden de diğer kripto para birimlerinden de biz karışmıyoruz yani. O, yani, e, elimizden geldiğince işimizi doğru yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada e, para kaybettirecek bir pozisyonda da değiliz. Yani e, para kaybettiğimiz projeler oluyor ama sepetin mantığı bu. Beklediğiniz zaman spotta her türlü kazanıyorsunuz. Şöyle bir genel değerlendirme yapayım ben size. Şimdi bizim e, başarımızın düşük olduğunu düşünenler varsa yanında sağında solunda kim varsa bir sorsunlar bakalım kaç x gerideler. Bakın arkadaşlar, şu anki fiyatlarla bile bir önceki boğadan kalma zararda olanlar yüzde seksen beş x gerideler altcoin'de. yüzde sekseni beş x geride. Bu ne demek biliyor musunuz? Coin on lirada, coin elli lira olduğunda adam maliyetini çıkartabiliyor. Şu anda bu şekilde devam ediyor. Bizim Lunge batmış olmasına rağmen şu anki hala kârda. Ki onun zamanı gelmedi daha. Gelince göreceksiniz.
E Stellar abi görüyorsunuz. Render'ı gördünüz. Link'i gördünüz. Yani gözünüzün önünde bunu hep birlikte yaptık. Yaptık yani. beş x'ler, on x'ler. Ortalama iki yıl içerisinde beş altı projeden beş x, on x yapabilecek herhangi bir yatırım organı yoktu zaten arkadaşlar. Bu dolar bazında bu arada. Yani e, paranın değeri korundu, dolar oldu, T L oldu. Öyle karışıklıklar yok bizde. Dolar bazında. Ha iyi mi yaptık? Abi elimizden gelen her şeyi yaptık. Yarın yirmi Ocak'tan sonra Launch'ta da başlayacak bir e, şeyler. Ondan sonra da devam edecek. Göreceksiniz yani. O Bisity Misity yeni başlayan projelere bakmayın siz yüzde doksan dokuz gitti falan. Bunların hepsi geri dönecek arkadaşlar. E, çünkü bizim düşüncemize göre, bizim aslında yatırım yaptığımız kripto para birimlerine göre e, en iyi yatırımlardan birisi, yani yapay zeka alanında ben şöyle bir şey düşünüyorum abi. Ben WorldCoin'e yatırım yapsam ne olacak, yapmasam ne olacak yani. Yani WorldCoin zaten almış alacağını vermiş vereceğini, anladınız mı? Biz Stellar'a yatırım yaptığımızda Stellar ellide miydi, altmışıncı sırada mıydı ne? Şimdi on ikinci sırada. Niye? Yükseldiği için on ikinci sırada. Mesela Link. Link ellinci altmışıncı sırada da Link vardı arkadaşlar. Burada Link alırken biz yedi dolardan aldık Link'i. Yani sattık geri de biz. Yüksek fiyattan sattık geri. Ondan sonra geri bunlara döndük. E ne yaptık? E, parayı sürekli büyüttük. Kaybettiğimiz şeyler var. Var. Ve her zaman kazanamazsın ki, hiçbir proje benim değil. Ama biz bu projelerde bilgi kaynaklı olarak gerçekten iyi bilgiler aldığımız projeler olursa, Referrall gibi mesela. Mesela bunun yirmi x daha yukarı gideceğini düşünüyorum ben. Referrall gibi mesela. Diğer projeler, bak bu zincirden bir proje. Bu projeleri arkadaşlar bulmanız neredeyse imkansız. Bu projeyi bulmanız için, yani yirmi beş kat giden bir projeyi bulmanız için sizin çok büyük bağlantılarınız olması lazım. Yazılım ayağında olan bağlantılarda haber geliyor. Yatırım ayağında olan bağlantılarda haber almak için çırpınıyorum ki bu haberi de en yüksek para olan yerlerden almaya çalışıyorum. Bu neresi? Wall Street'ten. Arkadaşlar yani bu BlackRock'ın içerisine girip oralardan bilgi alabilen adamlar lazım. Buradan da duyurayım. Ee, en iyi yerden, yani bizim tanıdıklarımız yazılımcılar oluyor genelde. Çünkü bilgi aktarımı oluyor sürekli. Bilgi aktarımı oluyor. Yani yazılımcılar kripto parayla ilgili bir şey yapıldığında, gerçekten iyi bir ürün ortaya konulduğunda ve bu Amerika'dan çıktığında bilgi geliyor. Çünkü bak böyle böyle bir proje var, bilgin olsun diyor. Biz onun riskini alarak yatırım yapıyoruz. O da ayrı konu. Yani riskini de alıyoruz bunun. Ama bu bilgileri almak önemli. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Bak bu arkadaşlar hiç Ben burada kalıcıyım demedim. Bak kalıcıyım demedim. Bu boğada, bu boğada yatırdığınız rakamın yüz katıyla çıkabilirseniz bu boğayı başarmışız demektir. X L M beş katında. Referral yirmi beş katında. Launch yüzde yirmide falan. Launch daha yüzde yirmide bile değil. Yüzde, yüzde yirmide şu anda. Yani benim ortalamama göre yüzde yirmide. Launch'un, bak Launch'un gerçekten yüz katı bir fiyatı çıkacağını hala düşünüyorum. Göreceksiniz yani o kendini unutturdu, öyle oraya gidiyor buraya gidiyor, yüzde doksan dokuza sattırdı falan. Ondan sonra bu, bu ay yavaş yavaş geldiğinde, Trump geldiğinde, o bu olduğunda bir göreceksiniz lan ne oldu burada, öyle mi oluyor böyle mi oluyor derken patır kütür derken Lunge'u aradan götürecekler, yukarı patlatacaklar. Ve sistem belli abi. Sistem belli yani. Biz burada anlattığımız zaman ya çoğu kişi e, ya ne, ne anlatıyor bu adam diyordur. Biz tersiz abi, tersiz biz. Bak tersten para kazanırsın. Şu anda düz gidenlerin hangisi para kazanıyor? Onu bir söyleyin bana ya. İşte çok yüklü miktarda Bitcoin yatırımı yapmıştır. iki bin yirmi ikiden beri bekliyordur. Para kazanır. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi beş, üç sene olmuş, üç katı kazanmış mesela. Yatırmış, üç katı kazanmış. üç katı sana yetiyorsa kazanırsın zaten. Niye? Attığın para büyüktür. Ama ben biliyorum ki burada beni izleyen yüzde doksan, yüzde doksan beşi yatırdığı para bin dolarla on bin dolar arasında. on bin dolardan yukarı yatıran varsa ben eminim ki, ben eminim ki mutlaka büyük coinlerde parası vardır. Büyük kısmı büyük coinlerdedir. O yüzden biz, ben biliyorum yani ne olduğumu biliyorum, ne anlattığımı biliyorum, ne yapmaya çalıştığımı biliyorum. Hani ee, birçok kişiye, birçok kişiye şunu söylemek istiyorum. Yani ben anlatırken dinleyin abi. Ben anlatırken dinleyin. Çünkü yani bu sonsuza kadar yapılacak bir hobi değil. Hobi olarak yaptığım bir iş ve bunu anlatırken de ee, şunu her zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar, yani bir ekmekçi ekmek yapmayı bilir, bir sanayici e, arabayı en iyi şekilde yapmayı bilir. Bir mühendis, mühendise ver sanayicinin yapacağı işi yapamaz. Niye? O işin içinde emek veren adamdır. Biz bu işin içinde emek veren adamız. Biz bunların yazılımlarının nerede döndüğünü, nereden geçtiğini, nasıl çöktüğünü, nasıl çökmediğini hepsini araştırıyoruz. Elimizden geldiği kadar da bunu aktarmaya çalışıyoruz. Kripto paralarda Dünyanın en güvenli teknolojisi var ama sanalda olduğu için de dünyanın en güvensiz insanları da var bu sektörde. Önemli olan senin paranın bir yerlere gelmesi, senin paranın yukarılara doğru gitmesi. Yani burada önemli olan şey bu. Yani senin cebin. Ay kimse sormayacak yani. Herkes senin cebini soracak. Ha burada ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Ha ters gidiyorsun. Ya o çökmüştü. O iki yıldır kıpırdamıyor. Bu yükseliyor. Bunu alalım. Hayır abi. Hayır, ben gerçekten doğru yolda doğru yatırımlar yaptığımı düşünüyorum. Bak hala insanlar soruyor ya bu kadar dirayetli nasıl kalıyorsun? Ya iki yıl üç yıl bir coin'de nasıl kalabiliyorsun? Bir coin'den zararım yok. Yani e, coin'den zararım olsa da önemli değil. Daha önce zararım da oldu. Gene çıktı yani, yukarıya doğru çıktı. İki, coin'lerle ilgili benim aldığım haberler çok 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 daha farklı arkadaşlar. Burada okuduğunuz birçok haber sahte. Yani burada haber sahte. Yani bence, bence haberi de direkt kaynağından alın. Bak haberi de direkt benim sitem var arkadaşlar. Oraya her gün ben kripto, bana gelen haberlerin hepsini her gün patır kütür atıyorum oraya. Onu da söyleyeyim size. Ee, benim grubumun ismi Cryptoforum Discourse Group. Bu haber sitesi Cryptoforum nokta discourse nokta group. Şimdi buraya girdiğinizde arkadaşlar burada haberlerin hepsini tak tak karşınıza geçtiğini, karşınıza geldiğini göreceksiniz. Burada mesela bir sürü haber yayınlanmış gördüğünüz gibi. Bunu, bunu bir tıkla telefonunuza indirebiliyorsunuz. Tıkır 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 bütün haberleri görebiliyorsunuz. Bütün haberler, dünya gündeminde ne varsa bütün haberler patır kütür burada karşınıza geliyor. Bana ne geliyorsa buraya da aynısı yazılıyor arkadaşlar. O yüzden Cryptoforum Discourse gruba girin. Burası benim haber sitem. Buradaki haberleri okuyun. Yani hiçbir şey yapın demiyorum. Ya dünyadan haberleri patır kütür nereden haber geliyorsa haberleri okumanız için Cryptoforum Discourse gruba girin. Sağ üstte indirme linki var. Telefonunuza indirin. Bütün haberler patır kütür elinize düşsün. Bu kadar kolay yani haberlere ulaşmakta. Öyle dünya kadar site gezmenize de gerek yok. Ee, burada e, doğru bir yolda ilerliyoruz. Haziran Temmuz'a kadar zamanı var. Neyin zamanı var? Boğanın zamanı var. Boğa geldiğinde her biriniz e, bu zamana kadar ektiğiniz tohumların karşılığını alacaksınız. Bu kadar.
Yani ben şunu söyledim de bunun karşılığı şu da falan kimse size söylemeyecek. Herkes cebindekini alacak. Herkes kazandığı paranın karşılığını alacak abi. Bu kadar basit. Biz burada karda devam ediyoruz. Karda devam ediyoruz. yüz x'lik bir kar marjı bekliyoruz. Bunun büyüğü Launch'ta yaşanacak. Stellar'da yaşanacak. Referral'de yaşanacak. Bicity şu anda yüzde altmış zararda olmasına rağmen belki de Bicity'de yaşanacak. Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.